Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntülerini getirdim. Çekimler, son çekimler devam ederken güzel oyuncularımızdan muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Kamera arkası son sahnelerden muhteşem görüntüleri ben de anında sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını setinden eğlenceli ve renkli görüntülerini getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de son çekimlerden yepyeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.